En sevdiğim hikaye saati.
Evet, hikaye saatimiz başlıyor. Bugünkü masalımızın ismi Cinderella. Bakalım kimmiş bu Cinderella?
Ay, kitabı tutamıyorsun yine.
Biraz zorlanıyorum evet Maya ama tutuyorum. Herkes görüyor değil mi?
Evet.
Bir zamanlar üvey annesi ve üvey kardeşiyle yaşayan Cinderella adında dünyalar güzeli bir kız varmış.
Çok da güzelmiş.
Çok güzelmiş Maya. Evin bütün işlerini üvey annesi ona yaptırıyormuş. Ülkenin kralı bir gün sarayda büyük bir balo vermeye karar vermiş. Bu baloya ülkedeki bütün genç kızlar davet edilmiş. Çünkü o baloda prensin evleneceği kız seçilecekmiş. Şehrin en güzel kızını seçmek istiyormuş kral oğlu için. Cinderella üvey kardeşine "Ben de gelebilir miyim baloya?" diye sormuş. Kızlar onun baloya gelmesini kabul etmiş gibi görünmüşler. Ama hiçbiri istemiyormuş. Çünkü Cinderella aslında çok güzel bir kızmış. Balo günü üvey kardeşler sabahtan akşama kadar süslenip püslenmişler. Evin bütün işlerini yine Cinderella yapmış. Sonra da üvey kardeşlerin giyinmesine yardım etmiş.
Ay, çok yorulmuştur ama.
Evet, her gün Cinderella o kadar çok yoruluyormuş ki bütün işleri yapmaktan. Sıra Cinderella'nın hazırlanmasına gelmiş. Zavallı kız hazırlanmaya başlayınca üvey kardeşleri onunla alay etmişler. Senin gibi bir pis bir kül kedisinin orada ne işi var? Biz seninle alay ettik. Ha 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 diye gülmüşler.
Ay, çok kötüler.
Üvey kardeşler baloya gittikten sonra Cinderella ağlamaya başlamış. Cinderella ağlarken birden parlak bir ışık belirivermiş.
Aa!
Ortaya bir iyilik perisi çıkıvermiş. Ben seni baloya göndereceğim. Şimdi bana bir bal kabağı, iki tane kertenkele ve bir de fare getirebilir misin Cinderella demiş. Peri sihirli değneğiyle kabağa dokunmuş, kabak birden arabaya dönüşmüş. Kertenkeleler ata, fare de sürücüye dönüşmüş.
Aa!
Cinderella'nın üzerindeki giysiler de çok güzel bir balo kıyafetine dönüşmüş. Peri Cinderella'ya dönerek artık baloya gidebilirsin ancak sakın unutma büyü gece yarısına kadar sürecek. Saat tam 12 olmadan önce baloyu terk etmelisin demiş.
Niye ki?
Çünkü bir sihir yaptı. Değil mi?
Genç kız saraya gelmiş, balo salonuna girdiğinde herkes onun güzelliği karşısında büyülenmiş. Cinderella tıpkı bir peri prensesi gibiymiş. Altın sarısı saçları pırıl pırıl parlıyor, güzelliği göz kamaştırıyormuş.
Senin gibi.
Senin saçların siyah Maya.
Evet.
Herkes bu prensesin kim olduğunu birbirine sormuş ama tanıyan kimse çıkmamış. Kral ve kraliçe Cinderella'yı çok beğenmişler. Onun prens için uygun bir eş olacağını düşünmüşler. Cinderella ise ürkek ürkek çevresine bakınıyormuş. Kardeşlerinin kendisini tanıyacağı korkusuyla gözlerini yerden hiç kaldırmıyormuş.
Göremiyorum.
Açamadım. Evet, açamıyorum Maya. Zor oluyor. Üvey kardeşler ise Cinderella'yı tanıyamamışlar. Çünkü balodaki güzel prenses evdeki kül kedisine hiç benzemiyormuş. Evde Cinderella'ya en eski, en yırtık giysileri veriyorlarmış.
Ne kadar ayıp.
Evet Maya, çok ayıp. Onun saçını bile yıkamasına izin vermiyorlarmış. Oysa buradaki kız güzeller güzeli bir prensesmiş. Kızlar eve gidince Cinderella'ya bu güzel prensesi anlatmaya karar vermişler. Prens bütün gece bu güzel kızla dans etmiş, ondan başka hiç kimseyi gözü görmemiş. Prens Cinderella'ya çok sevmiş, Cinderella da prensi çok beğenmiş. Zamanın nasıl geçtiğini anlayamamışlar. Saat 12 olduğunda Cinderella hemen balo salonundan çıkıp arabaya doğru koşmuş.
Eyvah, düğün bozulacak.
Evet, büyünün bozulmaması için bir an önce baloyu terk etmesi gerekiyormuş. Prens de arkasından gitmiş, koşmuş koşmuş ama genç kız koşarken ayakkabılarından birini sarayın merdivenlerinde düşürmüş. Prens güzel kızı bir türlü unutamamış. Cinderella'nın kaçarken düşürdüğü cam ayakkabıyı almış. Bütün ayakkabı hangi kız, bu ayakkabı hangi kıza uyarsa onunla evlenmeye karar vermiş. Saraydaki görevliler bütün ülkeyi dolaşmış. En son olarak Cinderella'nın evine gelmişler. Ayakkabı üvey kardeşlerinin hiçbirine olmamış. Çünkü ayakları çok şişman ve çok çirkinmiş. Cinderella'nın ayakları ise onlarınkinden daha küçük ve daha güzelmiş. Cinderella ayakkabıyı giyer giymez onun ayağına olmuş. Görevliler Cinderella'yı alıp hemen saraya götürmüşler. Prens o haliyle bile Cinderella'yı tanımış. Hemen koşup genç kıza sarılmış. Cinderella ve prens evlenmişler. Ömür boyu mutlu bir hayat sürmüşler. Cinderella da üvey anne ve kardeşlerinden kurtulmuş. O günden sonra hiç temizlik yapmak zorunda kalmamış.
Oh, çok iyi olmuş canım.
Kaşınıyorum.
Maya, niye kaşınıyorsun?
Bilmiyorum, kaşınıyorum.
Ben de kaşınıyorum.
Tamam, kaşınma artık. Evet, Cinderella.
Kaşınıyorum ha.
Çocuklar, Cinderella ne yaptı? Üvey anne ve kardeşlerinden kurtuldu, değil mi? Üvey annesi ve kardeşleri ne kadar kötü davrandılar. Kim olursa olsun insanlara kötü davranmamız doğru bir davranış olur mu?
Hayır. Hayır hayır.
Hayır, asla hiç kimseye kötü davranmayacağız.
Maya, Maya kaşınıyorsun.
Ay kaşınıyorum evet.
Neresi kaşınıyor Maya?
Banyo, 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 banyo.
Bunu takın, çok kaşınıyorum onu.
Ba, ba.